Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Necdet amca, ne yapıyorsun?
Gel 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 gel.
Sen şuna bak bakalım. Beğendin fotoğraflarını?
Beğendim beğendim, nasıl?
Hoş geldin. Abo, ben fıstığıma bakayım.
Fıstığına bak bakalım.
Oo, bu da şeyler çıkmış öyle.
<laughs>
Abo fıstığı.
Bak ne çıkmışsın bak, gördün mü?
Fotoğraflar benden size hediye olsun, hatıra olarak saklayın, tamam mı?
Tamam tamam.
Ama Kendime süs vermemişsin ki bak hele.
Oldu mu? Ne yapmışsın?
Süs vermemişsin.
Süs vermemiş misin?
Süs vereydi.
Senin süse ne ihtiyacın var kız?
Ne bileyim lan, ayağım ne oğlum, bak hele ya.
Bak bak, beni dinle. Sen her halinle güzelsin.
Bak.
Tamam mı?
Tamam oğlum.
Sizleri mutlu edebilmişsek ne mutlu.
Çok çok mutlu olduk.
Allah işin gücünü rast getirsin.
Amin inşallah.
Allah birin bin olsun.
Amin.